Evet sevgili gençler, İmran Hoca YouTube kanalında paragraf soru çözüm kampımızın 5. günündeyiz ve bugünün sözcükleri üzerinde bir konuşalım istiyorum. Poetika, şiir üzerine düşünceler, teoriler, kuramsal bilgiler diye tarif edebiliriz. Örneğin şiir sanatı demektir poetika ve ilk Necip Fazıl kullanmıştır diyorum. Demek ki poetika en genel manada şiir sanatıdır. Şiir üzerine düşünceler, teoriler ve kuramsal bilgilerdir. Polemik, ağız kavgası, asıl amacın dışına çıkarak yapılan sert tartışmadır. Polemiği çok kullandığınızı düşünüyorum. Kimseyle polemiğe girmemeye karar verdim. Yani kimseyle ağız dalaşı yapmamak istiyorum. Popüler eser, yayımlandığı zaman da ilgi gören ancak edebi değer taşımayan eser ve ben öğrencilerime popüler eseri değil, zamana direnebilmiş edebi eserleri okumalarını tavsiye ediyorum şeklinde cümlede kullanabilirim. Portre, bir kimsenin, bir şeyin sözlü veya yazılı tasviridir diyoruz. Efendim işte yazar sözcüklerle kahramanının portresini çiziyor diyebiliriz. Demek ki portre resimde de karşımıza gelebilir, edebiyatta da karşımıza gelebilir. Bir kimsenin, bir şeyin sözlü veya yazılı tasvir edilmesi diyoruz. Potansiyel, varlığı, gücü ortaya çıkmamış olan gizli güç, kapasite. Eğer sen gerçek potansiyelini kullansan sınavda çok başarılı olacaksın. Yani gücünü ortaya çıkarmıyorsun şeklinde cümlede kullanabiliriz. Pozitif, olumlu anlamına geliyor. Onun pozitif davranışları ailemize kabul etmemiz konusunda aslında ne yaptı? Bize yol gösterdi diyebiliriz. Veya pozitif insanlara hayatımızda yer verelim çünkü onlardan zarar gelmez diyebiliriz. Pragmatik, yararcı, faydacı demek. Pragmatizmde eğer bir davranış fayda sağlıyorsa gerçektir. Fayda sağlamıyorsa pragmatikler bunu gerçek saymazlar diyebiliriz. Felsefi bir terim, yararcı demek. Profil, insanın yüzünün yandan görünüşü, bir kişi veya eşya için ayırt edici özelliklerin bütünü. Profil artık sosyal medyada çok kullandığımız bir sözcük aslında. Kişiyi profiline girerek ne yapıyoruz? Tanıyoruz. İşte insan yüzünün yandan görünüşüne de biz profil diyoruz. Bazı insanlar profilden fotoğraf çektirmez mesela. İşte burnunun hoş görünmediğini düşünür gibi. Ama profili biz mecazen de işte yazar bu eserinde farklı bir profilde karşımıza çıkıyor. Yani farklı bir anlayışta karşımıza çıkıyor, görünüşte karşımıza çıkıyor şeklinde kullanabiliriz. Propaganda, överek benimsetmeye çalışmak demek. Kimsenin propagandasına alet olmam diyebilirsin. Filmi de var hatta, belki bu hatırlatıcı olmuştur. Ve yazımı da önemlidir diyorum.
Propaganda, propaganda değildir diyoruz. Prova, deneme, kontrol, ön hazırlık. Her şeyde prova yapabiliriz. Eyleme dayalı her şeyde prova gerçekleştirebiliriz. Dikiş dikmekte bile önce elbisenin bir ön dikilmiş hali vardır. İşte deriz ki terziye provaya gidiyoruz. Sınavı önceden bir denersin. Sınava gireceğin yerde, mekanda gider bir deneme sınavı çözersin. Sınav provası yapmış olursun. Ön hazırlıktır yani prova sözcüğü. Provokasyon ise kışkırtma demek. Ülkeyi savaşa sokmak kolay değil. Bunun için ağır bir provokasyon gerekiyor diyebiliriz. Provokasyon da kışkırtma anlamına geliyor dedik. Peki, bugünün sözcükleri bunlar. Yarın yeni sözcüklerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.